Arkadaşlar bakın, Talking Pablo bana bir mesaj attı. Sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten çok korkunç. Zaten Talking Pablo'yu hepiniz biliyorsunuz. Talking Ben'in şeytan ikizi. Juan ve Pablo ikisi dost ve benim peşimdeler. Beni öldürecekler. Pablo ne sürprizi? Neden bahsediyorsun? Aa bakın, Pablo gerçekten peşimizde ve bize bir sürprizden bahsediyor. Hatta fotoğrafını göstereyim abi, çok korkunç. Dişlere bakın lan. Abi bu Pablo Juan'dan bile güçlü olabilir. Sürprizimi görünce çok şaşıracaksın Gökben dedi. Nasıl bir sürpriz? Juan'la alakalı mı? Abi bize bir sürprizden bahsediyor ama ne sürprizi bilmiyorum. Sizce Juan'la alakalı olabilir mi arkadaşlar? Ya da benle mi ilgili? O da var dedi. O da derken başka birisiyle de mi ilgili? Ama konumuz sensin Gökben. Ben mi? Ben ne yaptım ne? Ben ne yaptım? Abi konu benimle ilgiliymiş, görüyor musunuz? Hazırsan sürprizimi açıklıyorum. Ve şeytan emojisi falan attı. Abi inanmıyorum. Hazırım. Söyle bana. Abi bakın, şu anda Talking Pablo bize bir sürprizden bahsedecek. Ve ne olduğunu yorumlara yazın. Ve videoya kesinlikle like almayı unutmayın arkadaşlar. Başımız belada. Juan'la birlikte senin kafanı kesmeye geliyoruz. Abi ne? Benim kafamı kesmeye geliyorlar. Juan'la birlikte benim kafamı kesmeye geliyorlar. Nasıl lan? Ben evin her yerini kilitledim. Eve giremezsiniz. Size tuzaklar kurdum. Abi bakın, şu anda Talking Pablo ve Talking Juan ikisi de benim kafamı kesmeye geliyormuş. Nasıl oluyor lan bu? Abi lütfen GDFC ailesi, beni yalnız bırakmayın. Gerçekten şu anda durumlar çok kötü. İstediğin kadar kilitle Gökben. Hiçbir şeye yaramaz. Tuzak mı? Ha ha. Asıl biz sana tuzaklar hazırladık şu anda birlikte. Abi ne tuzak? Bunlar ne ara hazırladı ya? Siz ne ara tuzak hazırladınız? Bakalım o tuzaklardan kurtulabilecek misin diyor. Abi hayır. Benim arkamda GDFC ailesi var ve onlar bana yardım edecek. Sizin tuzaklarınıza yakalanmayacağım. GDFC ailesi lütfen arkamda olun ve benim yanımda olun. Beraber bunları öldürelim. Bizden hızlı mezarda GDFC ailesi mi? Güldürme beni diyor. Arkadaşlar ne demek istiyor bu? İyi misiniz arkadaşlar? İyi misiniz? Yorumlara yazın lütfen. Sizin başınıza bir şey gelmeyecek. Merak etmeyin. Ben hepinizi koruyacağım. Abi şu anda karşımızda çok büyük bir tehlike var. Ben seni ve Juan'ı öldüreceğim. Size çok güzel sürprizlerim var. GDFC ailesinde seni de öldürürüm ben dedi Pablo. Abi bakın, sen mi daha güçlüsün yoksa Juan mı? Ne sürpriziymiş acaba? Çok güldüm ben buna dedi. Gelince göreceksiniz. Abi bakın, onlara efsane sürprizler hazırladım ve onlara söylemedim. Tabii ki ben daha güçlüyüm. Juan bir kedi, ben ise köpeğim. Hem de sivri dişlerim var. Bak sana göstereyim diyor. Abi bize sivri dişlerini gösterecek. Hayır Pablo, çok korkunç. Hayır sen çok korkunçsun. Aa, dişlere bakın abi, görüyor musunuz?
Bu dişlerle Pablo'nun dişlere bakın abi, gerçekten çok korkunç bunlar. En son yediğim kedilerin kanları ve dişlerinde kan var. Oha! Abi! Bu ne lan? Abi bakın, Pablo gerçekten tehlikeli birisi. Sen Juan'ı ısırdın mı? Abi peki Juan'ı ısırdın mı diye sordum. Eğer ısırdıysa burada Juan'ın kanları var demektir mi? Evet diyor. Beni de ısıracağını söyle bakın. Yani burada şu anda Juan'ın kanları var abi, bu ne? Bu tip ne, görüyor musunuz? Çok korkunç. Seni de ısıracağım diyor. Hayır. Beni ısıramazsın. Abi beni ısırırsa ben ölürüm arkadaşlar. Benim işim biter. Görüyorsunuz değil mi? Bu Pablo ne biçim birisi böyle? Çok şeytan birisi. Ve herkesi ısırıyor, öldürüyor ve... Bu ne? Bize bir fotoğraf attı. Bak ben ısırınca böyle olacak kollarım dedi. Abi hayır, benim kollarım böyle olmasın. Abi bu ne biçim ısırık böyle, bakın. Sanki gerçekten Talking Pablo'nun ağzı gibi böyle. İnanmıyorum, bu ısırıklar ne böyle? Bunlar ne? Sen ne biçim bir yaratıksın? Gördünüz değil mi? Bu Pablo gerçekten kötü birisi. Ve abi ısırdığı kişiler her an ölebilir. Ben Pablo'yum. Talking beni şeytan kullanıyor. Abi bakın, Talking beni öldürdü mü acaba? Çok merak ediyorum. Beni de Tom'u da hepsini öldürdüm. Abi beni nereden duyuyor? Benim sorularımı cevaplıyor. Hepsini yedim diyor abi. Abi bu Pablo nasıl birisi böyle? Benim sorularımı nereden duyuyorsun? Yoksa sen evimde misin? Sıra kimde sence Gökben yazdı? Abi benden bahsediyor galiba. Beni öldürmeyi aklından çıkar. Ben çok güçlüyüm. Tabii ki evindeyim diyor. Görüyor musunuz? Abi Pablo evimizde. Nasıl lan? Abi Pablo evimizde mi? Pablo, Pablo, Talking Pablo burada mısın? Beni duyuyor musun? Abi Pablo galiba evimizde. Bakın ses vermiyor. Dinleyelim. Pablo burada mısın? Abi hayır, cevap vermiyor bize. Hatta sana şimdi bir şey göstereceğim. Hazır mısın? Abi ne? Bize ne gösterecek? Öldüreceğim, işim bitecek bu gece diyor. Ve bize bir video attı. Bize bir video attı. Bu ne lan? Bugün sizlerle Talking Pablo'nun işini bitireceğiz ve ona efsane tuzaklar kurdum arkadaşlar.
Ha?
Pablo'yu evimize çağırdığımız zaman onu var ya tuzağımıza yakalayacağız ve Pablo'nun işini bu sefer bitireceğiz.
Abi bu ne?
Bu ne, gördünüz mü? Abi bu ne? Bak bakalım burada ne varmış diyor. Bu nasıl olabiliyor arkadaşlar ya? Bu nasıl olabiliyor? Gördünüz mü? Bunları ben daha demin dedim. Ve Pablo gerçekten benim evimde. Beğendin mi sürprizimi diyor. Abi bu nasıl olabiliyor arkadaşlar? Pablo nasıl evime geliyor? Bu nasıl geliyor ya? Ben iyice korkmaya başladım. Boşuna arama beni diyorlar. Aradığımı nereden biliyorsun? Seni aradığımı nereden biliyorsun? Abi bakın, Pablo beni görüyor. Beni görebiliyor musun? Abi Pablo beni görüyor ve saklandım diyor. Ben seni duyuyorum, görüyorum ama sen beni duyamazsın, göremezsin şu anda. Ben iyice korkmaya başladım. Evet diyor. Beni görüyor. Abi bu ne böyle? Bakın şu anda Pablo evimde ve bir yere saklanmış ve beni duyabiliyor. Ama ben onu göremiyorum, duyamıyorum.
Bakın onu aradığımı bile biliyor hatta. Dışarıdan köpek sesleri geldiğini zannettiğinde aslında ben evdeydim. Abi köpek sesleri. Hepsini izledim. Abi bu ne böyle? Bu ne böyle? Abi gerçekten. Köpek sesleri geliyor. Evden köpek sesleri. Lan evden köpek sesleri geliyor. Sen mi yapıyorsun? Abi ve bu gece işini bitirmek için yanına geleceğim diyor. Hayır, hayır, hayır Pablo hayır. Evden köpek sesleri ben yapıyorum tabii ki diyor. Abi nasıl olabiliyor bu? Burada bir kedicik gördüm. Onu yiyeyim mi diyor. Ne kedisi lan? Ne kedisi? Kimmiş o? Kimmiş o? Aa, benim kedim Dumble'dan bahsediyor herhalde. Abi benim kedimden bahsediyor Dumble. Abi hayır. Senin siyah kedin diyor. Hayır. Hayır. Onu elleme. Seni yakalamaya geliyorum. Al bakın her şey bitti diyor. Hayır arkadaşlar hiçbir şey bitmedi. Gel de durdur beni diyor. Abi yakalayabilirsen diyor. Arkadaşlar o zaman ben sizlerle birlikte şimdi gideceğim ve Pablo'yu aramak için her yere bakacağım. Abi Pablo gerçekten evimde ve ben ne dediysem hepsini videoya kaydına almış. Şimdi abi onun nerede olduğunu bulmamız lazım. Şöyle bakın abi şimdi videoda öncelikle videoyu bir açmalıyım. Bakın sizlere de göstereyim. Abi gelin. Şimdi bakın WhatsApp burada görüyorsunuz. Ve videonun şimdi nerede olduğu. Aa video burada bakın. Video açıyorum ve aa bakın. Şimdi burada benim kasamın önünde ve yani benim şimdi tam olarak burada olması lazım. Bakın yani aynı yerdeyiz şu anda. Ve bakın gerçekten burada. Yani onun burada olması lazım. Abi ama burada kimse göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Bir dakika bakın dolabın kapağı açık, sessiz olun. Dolabın içinde birisi olabilir. Abi bakacağız şimdi, hazır mısınız? Bakın kapak açık ve orada bir şey var. Orada bir şey var. Bir dakika açıyorum kapağı ve hazırsınız açıyorum. Ve ben Pablo. Ay dolap boş çıktı. Hayır. Dolabın içinde kimse yok. O zaman bu nereye saklamış olabilir arkadaşlar? Bakın beni tam buradan video kaydına almıştı. Ve ben orada Pablo'yu öldürürken konuşuyordum ve beni buradan videoya çekmiş. Bakın dolabın içinde de bulamadık. Bu nereye saklamış olabilir arkadaşlar ya? Ben bu videoyu şimdilik burada kapatıyorum arkadaşlar. Pablo'yu yakalayamadık ama sizlerin desteği sayesinde yani video like atarak Pablo'yu hep beraber yakalayabiliriz. Video aşağı taraftan like atıp kanalıma abone olduysanız o zaman sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.